Evet arkadaşlar. Silver Wyandott'larımız kılavuz yumurta atmaya başladılar nihayet. Şöyle gösterelim tavuklarımızı. dört artı bir. Kılavuz yumurtalarımız da burada. Alalım onları. Evet arkadaşlar. Şöyle şöyle mavicilerimize bakalım yumurtalarına. Onlar da bir tane yumurtlamış. Oradan kel türkenlerimize bakalım. Onlar da o üç tane yumurtlamış onlar da. Gördüğünüz gibi. Şurada astroplarımız var. Onlar da herhalde bir tane mi yumurtlamış? Az önce bir tane veya iki tane görmüştüm orada da. Az önce yağmur yağdı biraz. Çok güzel bir toprak kokusu var şu anda. Evet. Kayra'mız burada. Köpeklerle oynuyor. Gel Badem. Gel kızım. Allah Allah. Ah, gel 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 gel. Gelin buraya, gelin buraya. Ah ah ah. Ne kadar tatlısınız siz böyle. Gel buraya baboş. Baboş gel buraya gel. Gel baboş. Baboş gel buraya. Gelin buraya. Gelin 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 gelin.
Ne haber?
İyiyim. Senden ne haber Kayra? Evet arkadaşlar, mekanın sahibi Kayra burada. Evet oğlum. Nasılsın? Çoktan beri görüşmemiştik. Dersler nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Aferin sana. Özlemiş misin burayı? He?
Evet.
En çok kimi özledin burada? Neyi özledin?
Biliyorum.
Köpekleri mi özledin Kayra? He?
Evet.
Onlar da seni özledi. Onlar da abilerini çok özledi.
Ne yaptı eline? Gel, ısırmaz onlar, gel.
Birazdan gel.
Kızlar, kızlar gelin buraya, gelin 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 gelin. Ah, ah.
Yağmur başladı.
Evet, yağıyor yağmur şu anda. Çisem çisem yağmur yağmakta. Şöyle gökyüzünü göstereyim size arkadaşlar.
Bugün güneşli havada değil mi?
Evet, hava parçalı bulutlu. Az önce yağmur havası yoktu ama birden bulutlar bastırınca yağmur yağmaya başladı. Gel. Gel. Şöyle astrolopların yumurtalarını görelim. Kayra, yumurta almak ister misin? Gel. Bakalım, az önce görmüştüm. Ha? Şurada var galiba bir tane veya iki tane. Hadi oğlum. Aferin. Bunlar da yeni başladılar kılavuz yumurtaya arkadaşlar. Şöyle kapatalım kapıyı. Evet arkadaşlar. Kayra, videoyu kapatıyorum. Bir şey demek ister misin?
Kanalımıza abone olun ve like atmayı unutmayın.
Bir daha söyle.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyoruz.
İyi günler. Bay bay.
Bay bay.